Yemeğimiz için tavamıza şöyle yarım çay bardağı kadar sıvı yağ alalım. Yemeklik doğramış olduğum bir tane soğan, dört diş sarımsak ekliyorum ve soteliyorum. Kavrulan soğana dört yüz gram kadar kıyma ilave ediyorum. Kıymayla beraber kavuralım. Doğramış olduğum üç tane yeşil biber, bir yemek kaşığı salça ilave ediyorum. Hepsini beraber kavuruyoruz. bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber ilave ediyorum. Yeniden karıştırıyorum. Bir kase konserve domates ilave ediyorum. Elinizde domatesiniz, konserveniz yok ise üç tane domates de doğrayabilirsiniz. Şöyle bir iki dakika kavurup ocaktan alıyorum. Bir tatlı kaşığı tuz ilavesi yaptıktan sonra karıştırıp ocaktan alacağım. Soymuş olduğum iki tane patatesi halka halka doğruyorum. Tepsinizin büyüklüğüne göre patates sayısını artırıp azaltabilirsiniz. Tepsimizin e, tabanına bir sıra patates dizeceğiz şöyle. Üzerine kırmızı harç, harç, kıymalı harcımızdan bir sıra gezdirelim. Sonrasında halka halka doğramış olduğum bir sıra kabak ilave ediyorum. Üzerine tekrardan kırmızı harcımızdan şöyle gezdirelim. Halka halka doğradığım patlıcanları tekrardan tepsimize bu şekilde bir sıra yerleştiriyoruz. Üzerine kalan kıymamızı kapatacak şekilde şöyle yerleştirelim. Üzerine şöyle bir bardak su gezdirdikten sonra yemeğimiz fırına gitmeye hazır.
Yemeğim fırından çıktı arkadaşlar. Bakın mis gibi kızartmada uğraşmadan fırında harika bir yemek yaptık sizlerle bugün. Şöyle göstereceğim. Alacağım bir kaşık ve tabağıma kabak, patlıcan, patates, patlıcan, kabak, harika bir yemek oldu bugün. Bakın fırın yemeği. Denemenizi tavsiye ediyorum. Hoşça kalın, takipte kalın. Allah'a emanet olun.